C G T N Türk özel yayınından merhaba, ben İlkay Akkaya. Bugün yerel seçim gündemiyle, gündemiyle karşınızdayız. Çok kıymetli bir konuğum var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bağımsız Adayı Sayın Doktor Taylan Yıldız. Sizler onu e, internetçi abi olarak tanıyorsunuz. Bugün birlikte keyifli bir sohbet gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Seçimleri konuşacağız. Taylan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
E, tebrik ediyorum. E, İstanbul'da bağımsız adaylığınızı açıkladınız. E, hepimiz şimdi sizi takip ediyoruz. E, bugün de e, açıkçası neler yapacaksınız? E, İstanbullular sizden neler bekliyor? Biraz bunlar üzerine sohbet etmek isteriz. E, siz aslında zaten siyasetin içinde olan bir isimdiniz. E, İYİ Parti'de de çeşitli görevler aldınız. E, en son İYİ Parti'den istifa etmiştiniz. Buradan başlayacak olursak Taylan Bey, e, o süreçten biraz bahseder misiniz?
Tabii ki bahsederim. Ee, şimdi şöyle bir şey oldu. İYİ Parti'nin ben kurucu genel başkan yardımcısı olarak parti kurduk. Oranın birçok kademesinde de görev alma şansım oldu. Sonra da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde e, belediye meclisi üyesi olarak İstanbullulara hizmet etme şansım oldu. Bu arada şunu gördüm. İstifa ettiğim zaman insanlar dediler ki, özellikle gazeteciler de dediler, İYİ Parti'de ne oldu da istifa ettin abi?
Hı hı. Evet.
Ne oldu, ne oldu da istifa ettin, hangi partiye geçeceksin? Şimdi ben bunun magazinel değerini anlamakla beraber onlara aslında böyle çok böyle onları tatmin etmeyen bir şey söyledim. Dedim ki arkadaşlar benim derdim İYİ Parti ile değil. E dediler o zaman niye istifa ettin abi? Dedim benim derdim bütün partilerle.
Hı.
Ne, ne diyorsun abi dediler. Dedim benim derdim siyasi partiler kanunuyla. Çünkü konu A partisi ya da B partisi değil, herhangi bir partiyi kurduğunuz zaman, bu kanunları işlettiğiniz zaman, bu kanunları Almanya'da da kursanız siyasi partiler sultası olur. İngiltere'de de koysanız olur, Güney Afrika'da da yapsanız olur, Türkiye'de de böyle oluyor. Ve ben bunun İYİ Parti'de olduğunu da maalesef gördüm.
Hı hı.
Onun içerisinde e, çok fazla bunun değiştirilmesi gerektiği ilgili taleplerim oldu. Bunlar genç arkadaşlarımın da talepleriydi, onları ilettim. Ama maalesef karşılık bulmadı. Ben de dedim ki arkadaşlar biz kendi göbeğimizi bundan sonra kendimiz kesmemiz lazım. Ve çok daha değişik yirmi birinci yüzyıl değerlerine haiz bir hareket başlatmamız lazım diye de yola çıktık.
Hı hı. Yani size böyle bir talep geldi aslında, öyle mi gençlerden? İstanbul'a aday olmalısınız yönünde. Yani e, nasıl karar verdiniz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olmaya?
Ya o şöyle, ben katılımcı demokrasi aşığı bir insanım. Şimdi katılımcı demokrasi seçimden genelde iki hafta önce gençlere iki tane reklam olarak sunulan bir şey. Ama ben bütün siyasi hayatımı da bunun üzerine kurmuş bir insanım.
Hı hı.
Hatta iddialı bir şey söyleyeyim. Belki dünyada ilk defa yapılan bir şey yaptım ben. üç ay önce Milletvekilliği adayı olayım mı diye canlı yayında Twitch yayını yaptım.
Hı hı.
Twitch YouTube ortak yayınıydı hatta. Oradaki binlerce gence dedim ki arkadaşlar ben İ B B'de size hizmet ediyorum. Siz seviyorsunuz da projelerimizi. Bakın burada daha bir yılımız daha var. Yapabileceğimiz işler var. Bunu mu yapalım? Yoksa ben sizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mi temsil edeyim diye
Hı hı.
online anket yaptım. O saniyede izleyenlerle beraber herkes bütün kamuoyunun önünde. Yani aday olma deseler olmayacağım. Aday ol deseler olacağım. yüzde doksan dört abi meclise git dedi. Ve de ben de bu çığlığı, bu talebi genel merkeze götürdüm. Onlar beni aday adaylığından adaylığa bile koymam yolunda bir tercihte bulundular.
Hı hı.
Tabii ki bu da insanların, özellikle gençlerin bu talebinin duyulmaması yönünde çok büyük bir gönül kırıklığına, daha ötesinde demokrasiye olan inanç zedelenmesine sebep oldu. Ama ben bunu niye anlatıyorum? Çünkü katılımcı demokrasi benim için bu kadar önemli. Hayatımın her alanında böyle. Şimdi ne yaptı, ne yapıyoruz ondan sonra?
Evet.
Bu konuda ben gençlere sordum yine. Dedim ki arkadaşlar bakın istifa ettik. Önümüzde bir yerel seçim var. Sizin sesinizin daha fazla duyurulması adına ne yapmamı istersiniz? Gençler önce beni sokakta durduruyordu. Abi İ B B adayı ol diyordu. Dedim şaka mı yapıyorsunuz? Bağımsız adaya kim oy verecek? Yok abi bak biz bir şey deneyeceğiz görürsün diyorlardı. Ya diyordum bakın saçmalamayın, gaza getirmeyin beni yani ben gerçekten sizin temsilciniz olmak istiyorum.
Hı hı.
Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunun için sizce doğru bir mecra mı? Abi doğru bir mecra, lütfen yap dediler. Sonra onlarla bir anket yaptım yine. Orada da yüzde doksanların üstünde çıktı. Sonra gittik bir de saha araştırması yaptık. Metropol'e Ekim'de ben bir saha araştırması yaptırdım.
Evet.
Bütün İstanbul'a, gençlere değil. iki bin dört yüz elli kişi mi ne yani, böyle devasa bir anket. O zaman adaylar belli değildi. Sorduk AK Parti'nin adayı olsa oy verir misiniz? C H P'nin adayı vesaire. AK Parti'nin adayı yüzde yirmi sekiz çıktı. C H P'nin adayı yüzde yirmi dört çıktı. H D P'nin adayı yüzde yedi küsür çıktı. İYİ Parti'nin adayı yüzde dört çıktı. Bağımsız Taylan Yıldız yüzde dokuz nokta dört çıktı.
Çok yüksek.
Çok yüksek. Yani ben gördüğüme inanamadım açıkçası.
Bağımsız bir.
Yani hani sonuçta bağımsız, bizim bildiğimiz, benim de bildiğim bağımsız adaya kimse oy vermez. Ama ben sokakta bunu görünce dedim Allah Allah ben mi rüya görüyorum acaba? Ama e, Sayın Özer Sencer biliyorsunuz çok kıymetli bir araştırmacıdır. Kendisi ekibiyle beraber bunu yaptı. Önümüze koyunca bize dedik ki gerçekten burada sisteme bir başkaldırı var. Konu sadece ben değilim. Konu sadece o İstanbul'un yüzde onunun aman Allah'ım Taylan Bey demesi değil. Olay Onunla beraber insanların şu anki seçim sistemine, şu anki siyasi partilere olan gönül kırıklığı ve inancını yitirmesinden dolayı.
Hı hı. Tam da bu noktada peki e, yani son yıllarda özellikle e, yerel seçimler de dahil hep ittifaklar üzerinden ilerliyor.
Evet.
Her ne kadar bu seçimde e, bu tabloyu tam daha henüz erken belki bunun için ama e, kurulamamış olsa da bu ittifak, e, bu tabloda kendinizi nerede görüyorsunuz? Yani e, burada nasıl bir başarı elde edebilirsiniz? Genelde şimdi İstanbul'da da e, daha çok muhalefet ve ana muhalefet üzerinde şekillenen bir e, ittifak var. E, burada neredesiniz?
Ama biz şu an ittifakların tamamen dışındayız.
Hı hı.
Onun sebebi de şu. Şimdi İstanbul'da hiç kimsenin görmediği bir çığlık atan iki milyon kişi var. Bu iki milyon kişi sandığa gitmedi geçen seçimde.
Hı hı.
iki milyon. Yani iki milyon kişi buradan elle tutuşsa herhalde Van'a kadar gider. Yani biz bu kadar büyük bir insan kitlesinden, gönlü kırık seçmenden bahsediyoruz. Ve bunların çoğu genç. Çoğu kafelerde insanlar yüz elli liraya latte içerken, moka içerken onların kahvesini doldurup ama sabahtan akşama üç yüz lira kazanan insanlar bunlar, beş yüz lira kazanan insanlar.
Evet.
Şimdi bu gençlerin gönlü kırık. Onun için sandığa gitmiyorlar. Biz öncelikle ve öncelikle sandığa gitmeyen bu gönlü kırık insanların oylarına talibiz. Yani şöyle bir sistem oluyor genelde. İşte böyle bir pay var, yüzde yüz.
Evet.
Onun içerisinden işte ne kadarını Ekrem Başkan'dan alacaksınız, ne kadarını Murat Bey'den alacaksınız gibi oluyor. Ben diyorum ki ben pastayı büyüteceğim öncelikle.
Hı hı.
Çünkü orada dışarıda sessiz bir çoğunluk var.
Yani sandığa gitmeyenler öncelikli hedefiniz.
San, tabii ki, tabii kesinlikle sandığa gitmeyenleri biz sandığa götüreceğiz.
Hı hı.
Bu Türkiye'deki bütün anketlerde çıkıyor. İsterse AK Parti sempatizanı olsun, isterse Cumhuriyet Halk Partisi sempatizanı olsun, araştırma şirketi, insanların yarısı kerhen oy veriyor.
Hı hı.
Kerhen. Hadi AK Parti'de biraz böyle yüzde altmış altmış beş daha böyle gönülden yüzde otuz beşi kerhen veriyor. Ama diğer bütün partilerde ya abi karşı parti kazanmasın diye verdik. Öyle olunca düşünün, siz bir parti kursanız, ondan sonra kimi koyarsanız koyun seçilse, siz kayınbiraderinizi koyarsınız. Niye başkasını koyasınız? Böyle bir duruma geliyor iş.
Evet.
Biz de bunu değiştirmeye çalışıyoruz.
Peki bu bu kadar kutuplaşmış e, bir yerde e, ne diyeceksiniz seçmenlere? Yani şimdi eminim size şöyle tepkiler gelecek çünkü e, he, özellikle bağımsız adaylara da tabii bu tepkiler geliyor. Muhalefet ve ana muhalefetin dışındaki adaylara da bu tepkiler geliyor. Oyları bölüyorsun. E, özellikle C H P seçmeninden size böyle bir eleştiri geleceğini düşünüyorum açıkçası. Belki şu an bile karşılaşmışsınızdır. E, bu eleştirilere ne yanıt vereceksiniz?
Ya çok güzel yanıtım var. Ben bunu bilimle, ilimle, irfanla yanıt vereceğim. Yaptığımız anketlerde ben AK Parti tabanından C H P tabanını aldığımdan daha çok oy alıyorum.
Şimdi ben bunu söyleyince insanlar şaşırıyor. Yani sonuçta bizim profilimiz çok daha Ekrem İmamoğlu'nun seçmeninden oy alabilecek gibi dursa da halbuki öyle değil.
Evet.
Bunun sebebi de şu. İnsanlar şuna alışamadılar bakın. Siz eğer proje yaparsanız, yani bir merkez parti görünümünde iş yaparsanız bütün partiler size oy veriyor.
Hı hı.
Bugün AK Parti'ye oy verenlerin hepsi ultra muhafazakar mı zannediyoruz? Hepsi tarikat sempatizanı mı zannediyoruz? Hayır değil.
Hı hı.
Proje yapıyorlar bu insanlar ya da proje yaptıkları imajı veriyorlar ve insanlar ona oy veriyor. Ve ben de yıllardır bütün konuşmalarımın hiçbirini hamaset üzerinden değil, hepsini insanlara fayda öğretmek üzerinden yaptığım için de biz bunun bugün hasatını topluyoruz. Ve biz bugün AK Partili, M H P'li, H D P'li, yani zamanında bunlara oy vermiş insanların bize karşı bir sempatisi olduğunu görüyoruz ve ben buna hiç şaşırmıyorum açıkçası.
Hı hı. Tüm kesimlere sesleneceğinizi düşünüyorsunuz.
Yani şeyler şaşırıyor tabii ki, hani muhalefet cenahından olan insanlar çok alışmış. Mesela bir parti C H P'nin içerisinden kopuyor, diyor ki C H P'den yüzde kaç oy koparacak.
Hı hı.
Biz öyle değiliz. Çünkü ben hiçbir zaman AK Parti seçmenini dışlamadım ki, onlar benim canım, ne var yani.
Hı hı. İYİ Parti.
Müsaade İYİ Parti de keza.
<laughs> İYİ Parti ne diyecek bu işe?
Ha, bilmiyorum onlar ne derler de İYİ Parti tabanından da çok büyük bir destek var yani hani onları zaten anketleri yayınlıyoruz.
Evet. Hı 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 hı.
Bundan sonra da yayınlarız. O da normal çünkü yani ben partiyi kuran bir avuç insandan bir tanesiyim.
Hı hı.
Duvarlarındaki karolara, çiçeklere, resimlere, tablolara kadar bizim emeğimiz var. Yani o biz sonradan gelmiş trene arkadan binip de sonra atamalarla bir yere gelmiş insanlar değiliz ki biz.
Peki İstanbullular sizden nasıl projeler e, görecekler?
Şimdi bence üç konu çok kritik.
Hı hı.
Birincisi deprem. Şimdi deprem konusunun ben yeterince ciddiye alındığını düşünmüyorum. Bunu düşünmememin sebebi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir meclis üyesi olarak afet koordinasyon konusunda da etkin ve bu konularda briefler almış bir insan olarak bu konuda benim birinci elden tecrübem var. Yangında da Muğla'da oradaydım.
Hı hı.
Hatay'da depremde de ilk günden itibaren oradaydım.
Evet, çalıştınız.
En büyük sorunları gördüm. Bir kere en büyük sorunlardan bir tanesi şu, hiç kimse konuşmuyor bunu. Mesela diyelim burada Allah göstermesin deprem oldu, Bolu'dan itfaiye geldi. İtfaiyecilerin birbirleriyle konuşacakları bir telsiz frekansı yok. Bunu biliyor musunuz? Ya çok basit bir şey söylüyorum.
Evet, çok basit. Savaşlarda bile kullanılan bir teknoloji yani.
Yani ben bunu şeyde bile bırakın onu, daha basitini söyleyeyim. İtfaiyeciler mesela şey yapıyorlar, aşağıda suyu açan bir itfaiyeci var, tepede su sıkan itfaiyeci var. Yangın sahasında onlar birbiriyle konuşamıyordu. Orası su söndüren abi diyordu ki işte kapat suyu diyordu, musluğu kapat. Ben diyordum musluğu kapat yanındaki gence, yanındaki genç musluğu kapat diyordu. Aşağı kadar öyle gidiyordu.
Şimdi biz bunları konuşmak zorundayız.
Evet.
Türkiye'de bu frekansların niye hala ortaklaşmadığını konuşmak zorundayız.
Hı hı.
Deprem olduktan sonra beşinci dakikada telefonlar çöktüğü zaman bu bizim kahraman itfaiyecilerimiz nasıl gidip de enkaz altından insanları nasıl çıkaracaklar, bunları konuşmak zorundayız.
Ki deprem anında özellikle vatandaşların birebir e, yani kendilerine ulaşılması açısından da telsizlerin çok önemli olduğunu depremde öğrendik.
Evet, oraya da geleceğim zaten şimdi. Bence burada şöyle bir e, şey var. İlgi eksikliği var diyelim yani en e, basit tabirle. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir yaptırdığı çalışma var. Çalışma da şu. yedi buçuk şiddetinde bir deprem olursa kaç kişi ölür? Ne kadar can kaybı olur? Ki hani ona göre bakalım depremi ne kadar ciddiye almamız gerektiğini anlayalım. Burada çıkan sonuç şu. Mesela Ayazağa Mahallesi'ni alalım. Çok dezavantajlı konutların, tapu sıkıntısının olduğu, gecekonduların olduğu yerlerden bir tanesi.
Evet.
Sizce mesela kırk elli bin nüfuslu Ayazağa Mahallesi'nde kaç kişi ölür diye bir rapor gel, yaratılmıştır?
Yani tahmin etmek zor açıkçası ve üzücü gerçekten böyle bir tarif.
Tahmin edin bakalım. Bir şey söyleyin. Bir şey söyleyin bakalım.
Kaç e, demiştiniz şeyi?
kırk elli bin nüfusu var mesela, öyle düşünün.
Hı hı.
Buradan bizi radyodan dinleyen, heh, evet radyodan dinleyicilerimize de soralım, onlar da bir düşünsünler arabalarıyla giderken, değil mi?
Yani bin, binlerce olacak diye düşünüyoruz hep böyle. Hı hı, evet.
Söyledikleri rakam iki.
İki kişi.
iki. Resmi tahmin bu. Koskoca sekiz yüz dokuz binlik Bağcılar'da bütün mahallelerine toplam can kaybı tahmini bin beş yüz.
Yani gerçekçi mi değil peki?
Gerçekçi değil.
Yani neden peki raporları böyle geçiriliyor bu?
Ben şunu demeye çalışıyorum.
Amaç ne?
Abi bilmiyorum. Bilmiyorum, ben bunu gördüğümde zamanında da bunu gerekli insanlara söyledim. Dedim ya siz şaka mı yapıyorsunuz? Yani hani bu rapora bakan insan depremi ciddiye almaz.
Evet.
Yani şöyle Altunizade diyor mesela, Acıbadem diyor, toplam cam kaybı üç diyor filan, iki diyor, sıfır diyor.
En yoğun nüfus oranının olduğu yerler.
sıfır diyor. Ya ben ya bunu gören insanın ciddiye alması zor. Onun için bence biz deprem konusunu bir kere gündeme getirmemiz gerekiyor ve daha sık gündeme getirmemiz gerekiyor ve daha ciddi bir biçimde gündeme getirmemiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi, burada kentsel dönüşüm olayı var. Kentsel dönüşümde şu anki yapılan işler hiç samimi değil. Çünkü Ekrem Başkan beş yıl önce demişti ki biz bu işi beş yılda çözeriz. Ama bu ülkede e, İstanbul'a değişmesi gereken, dönüşmesi gereken en az bir milyon konut var. Yapılan beş altı bin.
Hı hı.
E nasıl olacak bu hızla? Ki zaten kendisi de birkaç ay önce söyledi. Dedi ki biz bu hızla zaten yüz yılda bunu yapamayız dedi. E Murat Kurum O da e, TOKİ dediğiniz şey yılda elli bin konut yapıyor tüm Türkiye'de.
Hı hı.
Hepsini İstanbul'da yapsa yirmi yıl sürer. yirmi yılın
Peki böyle bir kaynak var mı? Yani bunları biliyor musunuz?
yok. Şu an öyle bir kaynak yok.
Hı hı.
Şu an öyle bir kaynak yok. Onun için de bir kere ev maliyetini düşürecek. Mesela artık biliyorsunuz betondan yazıcılarla çok daha hızlı ve düşük maliyetli ev yapılan sistemler var. Biz bu sistemleri mesela hiç konuşmuyoruz.
Hı hı.
İkincisi, ikinci konuşmadığımız şey şu. İstanbul'daki insanların yüzde altmışı yetmişi memleketine geri dönmek istiyor. Orada çalışmak istiyor. Fırsatı olsa.
Evet, özellikle pandemiden sonra böyle bu eğilim daha arttı sanki.
E tabii. Tabii tabii yani. Ben de Sivas Suşehirliyim mesela. Yani orada çalışabilecek olsam, orada işimi yapabilecek olsam oranın suyunu özledim.
Evet.
Oranın ekmeğini özledim, oranın şeker pancarını özledim. Yaşarım mis gibi. Yani İstanbul'un büyük çoğunluğu böyle düşünüyor. Onun için yapılması gereken şey belediyenin burada öncülük yapıp o insanların gidip memleketlerinde yaşayıp İstanbul ekosisteminde hala nasıl çalışabilirler? Kısa vadede ve uzun vadede de kendi memleketlerinin ekosisteminde nasıl ekonominin bir parçası olabilirler? Bunda öncülük etmesi lazım.
Peki bu e, yani devletin topyekün yapabileceği bir şey. Yani bir belediye bunu tek başına, hele bir de şimdiki bu kutuplaşmayı ve ayrışmayı göz önünde bulundurduğumuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunu nasıl sağlayabilir?
Ya kesinlikle bu sadece belediyenin altından kalkabileceği bir şey değil ama belediye bu konuda örnek olur ve belediye bu konuda doğru örnek olursa da iki bin yirmi sekiz seçimlerinde nasıl Sayın Tayyip Erdoğan İstanbul'un çöp sorunundan sonra, su sorunundan sonra başbakanlıkla ödüllendirildi.
Hı hı. Ulaşım, evet.
Şimdi de insanlar der ki kardeşim bakın bu konuda e, gerekli tedbirleri almayan bir hükümet var ama İstanbul Belediyesi elinden geleni yapıyor.
Hı hı.
Ve bugün on milyon kişiyi belki memleketine götüremiyor ama bir milyon kişiyi götürebiliyor. Keza onun gibi İstanbul Belediyesi'nin zabıtası var. Memlekette güven sorunu var. İstanbul Belediyesi zabıtasını çalıştırsın. Yani biz polise yakarıyoruz ama gece genç kızlarımız eve güvenli gidemiyor.
Evet.
İnanılmaz büyük sığınmacı sorunu var. Otoparklar dolmuş, insanlar arabalarını kaldırımlara park etmiş, anneler pusetlerini e, yollardan götürüyorlar, sağından İ E T T otobüsü geçiyor yüz kilometre hızla.
Trafik sorunu zaten en büyük problemimiz.
Yani burada bir belediyenin yapacağı işler tabii ki sınırlı sorumluluğu var ama bence hükümete örnek olmak ve onunla birlikte çalışabilmek durumunda.
Hı hı.
Yani bu burada Sayın Erdoğan'la kavga etmekle bu iş olmaz. Bu iş birlikte çalışarak olur.
Hı hı.
Ee, üç şey söylediniz.
Heh, evet, depremdeydim.
Üçüncüye ne diyeceksiniz?
E, birincisi bu deprem, bu arada depremde de şöyle bir şey var.
Deprem, kentsel dönüşüm dediniz.
Bir de deprem saati dağıtacağız insanlara. Bu deprem saati, elimizde gördüğünüz bu saatler, özellikle bir afet anında kim göçük altında, onun sağlık bilgileri, onun konumu, onları arama kurtarma ekiplerine gidecek bu bilgiler.
Hı hı. Böyle bir teknoloji var.
Çok var tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki. Ve de bu bizim elektrik direklerimiz var ya normal. Bu elektrik direklerin üzerine biz güneş enerjisi paneli koyacağız ve internet noktası yapacağız onları.
Hı hı.
İstanbul'un kendi belediyesinden şu an yirmi bin tane elektrik direği var ve toplamda da üç yüz binden fazla. Bunların hepsini dönüştüreceğiz ve ne olacak biliyor musunuz? O elektrik direkleri uydu internetle konuştuğu için onlarla konuşturacağız. Bir deprem anında onların hepsi internet hotspot olarak Wi-Fi noktası olacak. O Hatay'da yaşadığımız kepazeliği yaşamayacağız İstanbul'da.
Evet.
Ki yaşama...
Günler sürdü insanların enkaz altından çıkarılması, belki de çıkarılamadılar bile.
Evet. Evet. Onun için bu birinci konu bu deprem. İkinci konu katılımcı demokrasi. Biz İstanbul'u on iki milyon seçmenle beraber yöneteceğiz.
Hı hı.
Benim bugün kendi ekibime nasıl davranıyorsam, televizyona çıkarken hangi kravatı takayım bile onlara soruyorsam, bugün İstanbul'da yapılacak bütün yatırımları biz o insanlarla beraber yapacağız. Sadece Türkiye değil, dünyaya örnek olacağız bu konuda. Bu da ikincisi. Üçüncüsü de İstanbul'un ekonomisini geliştireceğiz. Nasıl? Teknoloji, turizm ve tarıma yatırım yaparak öncelikle gençlerden başlayarak insanlara istihdam yaratacağız.
Hı hı. Tarımdaki seçenekler ne İstanbul'da? Şimdi e, özellikle geçtiğimiz günlerde de kendisini konuk aldık.
Hemen söyleyeyim.
E, Tunceli Belediye Başkanı İstan- Kart, e, Kadıköy'den evet Sayın Maçoğlu aday oldu.
Evet evet. Sayın Maçoğlu.
Ona da çeşitli tepkiler geldi.
Kendisine de başarılar dileyelim bu arada.
Sen orada tarım yapıyorsun, burada ne yapacaksın diye.
Evet.
Şimdi siz tarım deyince açıkçası e, ilgimi çekti.
Tabii. Şimdi tarımda şöyle bir şey var. Birkaç tane konu var tarımda. Bir tanesi tarımda e, üreticiden masamıza gelene kadar çok fazla arada e, etap olduğu için maliyet çok fazla artıyor. Ve İstanbul'da yılda, bakın yılda İstanbul'da on milyarla on beş milyar arası öğün yeniyor.
Hı hı.
Tanesinden on lira fayda yaratsanız yüz otuz milyar lira fayda yaratırsınız. İnanabiliyor musunuz bu rakama? Bak yüz otuz milyar T L sadece her öğünden on T L bir e, fayda yaratarak.
Evet, çok yüksek.
Onu nasıl yapacağız? Bir tanesi şu. Bir kere şu an çiftçilerimiz kooperatifleştiremedikleri için kendilerini, üretimleri hem verimsiz hem aldıkları girdi maliyetleri çok fazla çünkü pazarlık şansları yok. Üç, traktör gibi e, malzemeleri e, bir kooperatif bünyesinde olmadığı için çok fazla bunlara kaynak aktarmak durumunda kalıyorlar. Bunları yapacağız. İkincisi, belediye olarak onlara, Hollanda bunu yapıyor kendi e, çiftçilerine, yedi yıl boyunca alım garantisi vereceğiz.
Hı hı.
Bugün çiftçimiz önünü göremiyor. Önünü göremediği için de Aralarında konuşuyorlar, diyorlar ki abi seneye şu çok daha popüler olacakmış, onu ekelim. Hurra, herkes onu ekiyor. Bu sefer onun fiyatı düşüyor, herkesin elinde kalıyor. Böyle planlama olmaz. Çiftçi böyle korunmaz. İkincisi de bunu yapacağız. Üçüncüsü de onlardan alım garantisiyle aldığımız malları sadece e, İ B B'nin kendi vatandaşına, kendi çalışanlarına tabii ki birçok burada şey dağıtıyor, yemek dağıtıyor iaşe olarak.
Hı hı.
Aynı zamanda gençlere bunu K Y K yurtlarına ve diğer aç kalan gençlerimize dağıtarak İstanbul'un yemek üretim kapasitesini dört katına beş katına çıkaracağız. Ve geri kalan çiftçilerden aldığımız malzemeleri de bakkallardan satacağız belediye markası altında ucuza.
Hı hı.
Böylece de buradaki talebi yarattığımız için burada alım gücümüz olacak ve toplu olarak almış olacağız. Ve çiftçilerimizi de örgütleyebildiğimiz, kooperatifleştirebildiğimiz için de orada e, şeylerini, maliyetlerini düşürmüş olacağız. Tarım bu.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum.
Yani çok uzun tabii projeler yani.
Evet, projeleriniz çok tam da bu noktada. Şimdi e, Murat Kurum e, açıklamasını büyük dev ekranlar, büyük salonlar, çok kalabalık kitlelerle yaptı. E, Sayın Ekrem İmamoğlu öyle. Bir yanda böyle bir tablo var. Şaşalı, büyük e, gösterişli. E, bir yanda da siz varsınız. Şimdi siz de yayına girmeden önce öğrendim.
Evet.
E, gençlerle bir e, program e, hazırlamışsınız.
Evet bakalım.
E, açıkçası çok ilgi çekiciydi.
Evet.
Nedir, neler yapıyorsunuz? Ondan da biraz bahseder misiniz?
Tabii tabii.
Dinleyicilerimiz de öğrensinler.
Murat Bey'in de şeylerine bakalım şimdi.
Açıkçası çok e, ilgi çekici. E, yani bir seçim ağının e, internet üzerinden oluşturulmuş olması nedir Sayın Yıldız bu?
Tabii. Yani şöyle, e, Yarını Seç diye bir uygulamamız var. Yarını Seç bizim kampanya sloganımız. Çünkü insanların bugün verdiği oyunun yarın etkisi olacağını bildiklerini zaten biliyoruz. Onun için kampanyamızı bunun üzerine kurduk. Şimdi e, orada da bir e, uygulamamız var. Şu an e, Apple Store'da var. Yakında da Android'de olacak. Bu Yarını Seç uygulamasında gençler hem kampanyamızın her adımından haberdar olabilir. Buraya kadar ilginç değil. Ama ilginç kısmı şu. Karar Ver platformumuz var. Kampanyamızda aldığımız kararlarımızı, vaatlerimizi, sonraki adımlarımızı hepsini orada beraber içimizde referandum yaparak karar veriyoruz. Ve buna girmek de çok kolay. Sadece telefon numaranızı yazıyorsunuz. Yani bir kişi olduğunuzu ispatlıyorsunuz. Size S M S geliyor. Ondan sonra giriyorsunuz. Orada birlikte karar veriyoruz. Bir de eğer kampanyada çalışmak isterseniz de size görevlerimiz var. Hem online hem saha görevleri. Onları yaptık, yaptıktan sonra da puan kazanıyorsunuz. O puanlarla da işte abiniz size bir buçuk İskender ısmarlıyor ya da başka güzel güzel hep beraber bir şeyler yapıyoruz.
Hı hı. İskender demişken bir video da yayınladınız.
Evet.
Bir öğrencinin günlüğü mü denir? Bir günlük hayatı.
Evet.
O da açıkçası ilgi çekti. Çok da izlendi galiba.
Yani e, siz şey dediniz ya hani, hani Sayın Murat Kurum o kadar şaşalı şey yapıyor.
Hı hı.
Ekrem Bey'in devasa ekranları filan falan var.
Evet.
Yani bugün bizi dinleyenler mesela bizim Instagram e, Reel'larımıza baksınlar. Benim mesela Instagram'da geçen attığım bir video sekiz milyon izlendi.
Hı hı.
Sebebi de gerçekten gençlerin orada bir günde layığıyla yaşasa, birazcık eğlenebilse, üç saat boyunca ne kadar para harcarın videosunu çektik. sekiz yüz doksan beş T L tuttu.
Evet.
Yani gençlerin aslında talebi çok basit. Diyor ki abi diyor benim ne çektiğimi gör, benim sesim ol diyor. Benim o videoyu çekmem bana bir liraya mal olmadı.
Evet.
Arkaya L E D ekranlar koymadım, büyük kreatif işler yapmadık ama onların sesi olduk ve sonra Twitter'da orada burada derken otuz otuz beş milyon insana ulaştı o.
Hı hı.
Ben şimdi açıyorum mesela Sayın Murat Kurum'un e, Instagram hesabını.
Hı hı.
Neredeyse benim on katım takipçisi var sağ olsun. Ama şeyler onda biri değil, yani izlenmeler onda biri değil.
İzlenme oranları. Hı hı.
İzafi olarak bakarsanız yüzde bir performans alıyorlar. Bu da şeyle ilgili, samimiyetle ilgili ve yapılan işin gönülden yapılmasıyla ilintili bir şey. Biz de onun için gençlerden e, oylarımızı da isteyeceğiz. Onlara derdimizi anlatacağız. Bunların hepsini Twitch gibi, Instagram gibi, TikTok gibi mecralardan yapacağız.
Yani e, yeni nesil bir e, seçim çalışması yürütüyorsunuz denebilir mi?
Tabii yüzde yüz. Yüzde yüz yani
Yani gençler, internet, zaten size internetçi abi demişlerdi.
ya şöyle düşünün. Mesela Sayın Vedat Milor, çok sevdiğim bir abimizdir.
Evet.
Kendisi menemen soğanlı mı soğansız mı olsun diye Instagram'da, şeyde Twitter'da anket yaptı.
Anket yaptı.
Ki yıllar önce Twitter'ın az popüler olduğu zaman beş yüz bin kişi katıldı ankete.
Hı hı.
Yapması iki dakika sürmedi yazması muhtemelen. Ve de yapması maliyeti sıfır liraydı. İnternet bize bunu sağlıyorken bizim siyasetçilerimiz nasıl oluyor da bize bunu mu yapayım bunu mu yapayım diye sormuyorlar.
Hı hı. Evet.
Ben soracağım. Elimizdeki şu telefonu sonuna kadar kullanacağım. Artık bizim siyasi partimiz şu telefon.
Hı hı. Birlikte yöneteceğiz diyorsun.
Birlikte yöneteceğiz. Yani şöyle bir şey olabilir mi? Siz mesela genç bir arkadaşımızsınız. İstediğiniz fenomene ulaşıyorsunuz. Onların e, yayınlarında bir şey söylüyorsunuz, ekrana çıkıyor vesaire. Ama size hala meclis kürsüsünden salı günü konuşan ve de işte kanallarda yayınlanan, siz bir şey söylediğinizde cevabınızı duymayan bir sistem var. Bu tamamen yirminci yüzyıl. Biz bunlara zaten televizyon partileri diyoruz.
Hı hı.
Siyasi literatürde. Bunlar televizyon partileri. Yani vatandaştan çok kopuk işler o işler.
Evet. Sayın Yıldız, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Son olarak e, seçmenlerinize ne demek istersiniz? <laughs>
Vallahi şey demek istiyorum. Bir kere ben sizi anlıyorum.
Hı hı.
Neden anlıyorum? Yıllardır beraberiz ve siz şu an şöylesiniz. Annesi babası çekişmeli boşanan çocuklar nasıl ihmal edilir? Çocukların eğitimi, ne yemiş, içmiş, giymiş mi, bir sıkıntısı var mı? İhmal edilir. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin seçmeni de böyle. Biri diyor ki İstanbul'u ben yeniden fethedeceğim. Diğeri diyor ki İstanbul artık benim, benim dışında kimse varsa haindir diyor. Olmaz. Yani bu sıkışmışlığı ve o çocukların, sahipsiz çocukların sahibi biz olmak için biz bu yola çıktık. Onlar da sağ olsunlar bizim hem arkamızdan geliyorlar hem kolumuzdan, yanımızdan geliyorlar.
Hayırlı olsun bu süreç Sayın Yıldız. Ee, başarılar diliyoruz biz de. Ee, seçimlerin nabzını e, yine bu ekranlardan e, dinleyicilerimize aktarmaya devam edeceğiz. E, dilerim yeniden görüşürüz. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Sağ olun. C G T N Türk özel yayınında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı, bağımsız aday Sayın Doktor Taylan Yıldız'ı ağırladık. Seçimlere çok da az bir süre kaldı. Biz de seçimlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle.